Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni güncellemeye gelen Sonic'ler karşınızda. Evet, şu anda gördüğünüz gibi burada güncelleme Sonic'leri gördük. Ben de onun hepsini aldım. Bunu da bakınca şimdi yeni olanı söylüyorum. Twin Sonic mi bendeniz? Arkadaşlar bak şimdi bunlardan gelmeyin. Bak şimdi en iyi havalı hangisi? Arkadaşlar bu Hulk. Bu en iyisi bence, bu çok güzel. Hulk Sonic mi yoksa Golden Super Sonic mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Lütfen ama 10 tane yorum bekliyorum. Hulk mı Sonic mi bendeniz yoksa Gold Super Sonic mi? Ben onu %10 yapacağım. Böylelikle %10'da onu da bulmaya çalışacağız. Şimdi Hulk'la başlayacağız. Hulk'la karakterleri deneyeceğiz. Hadi. Allah Allah, gelmedi mi? Aa, geldi. Arkadaşlar bakın, çok büyük ya, baksana. Uy, bunu bakayım mı, zıplıyor mu? Vay. Bu biraz büyük gibi arkadaşlar. Şimdi test edeceğiz arkadaşlar. Bütün karakterleri denedikten sonra. Vay, hala büyük ya. Ama aa. Ta buraya geldi arkadaşlar. Bakın. Ta oraya geldi. Bakalım nereye geliyormuş. Ay, şimdi geldik. Bakayım mı? Aha! Ta çıktı arkadaşlar. Hulk Sonic çıktı burada. En büyük karakter. Şimdi Golden Super Sonic'i deneyeceğiz. Bir tane geçemedi, bir tane geçti arkadaşlar. Şimdi sırada Golden Super Sonic. Arkadaşlar çok havalı. Bakalım bu zıplıyor mu, göreceğiz. Aa, bunu denemeyi unuttuk. Neyse. Aa çok yakın. Golden Super Sonic aldı. Golden Super Sonic aldı. Şimdi bakalım bunu da deneyeceğiz. Ona bakalım. Burada bu en hızlısı, bu da en büyüğü. Ha. Aha, o da çıktı arkadaşlar. Bir tane çıktı. O adamı geçmeyi başardı. Evet, bak şimdi. Bak şimdi nasıl havalanacak. Şimdi arkadaşlar kazanan Golden Super Sonic oldu. Şu an durum 1-0 oldu. 1-0 oldu. Golden Super Sonic öne geçti. Yaşasın, ben kazandım. Şimdi ikinci elemana geçiyoruz. Arkadaşlar geldik şimdi Heights'a. Burada bir parkur var. Şimdi o parkuru tamamlayıp şu adaya gelmemiz lazım. Dostum nasıl yani? Şimdi oraya gitmemiz lazım.
Vallahi çok hızlı. Bak bunda var ya kesin yeneriz. Evet arkadaşlar, geldik ve bitirdik. Arkadaşlar 17-50 saniyede bitirdik he. Bu Süper Sonic'e bak. Arkadaşlar çok hızlı. Dostum beni onunla bulacağız dostum. Şimdi Hulk Sonic'te. Ama baya büyük gibi benziyor. Vay hızlı başladı. Ama bu biraz yavaş arkadaşlar. Oha, adam geçiyor. Oha, bir saniyeyle geçti. Arkadaşlar 17.49'da. Oha, Hulk Sonic kazandı. Yaşasın, ben kazandım. Ha ha. Ana olamaz. Nasıl yendin beni? Golden Spencer maalesef kaybetti. Şimdi 3. etaba geçiyoruz. Allah geldi. Geldi arkadaşlar, şimdi Tall Sonic. İlk kim burası o kazanır. Tall Sonic'i bulunan ilk kazanır. Şimdi 1, 2, 3 başladı. Bakalım kim buluyor. Aha, Tall Sonic'i buldu. 4 saniye 50'de tamamladı. Yaşasın. Şimdi baştan alıyoruz. Oğlum sen şimdi bittin oğlum. Tall Sonic'i ben bulacağım. Wow. Al işte 3 saniyede o da 4 3 saniyede buldu. Çok hızlı baksana. Oha. Ben ben bunlara parasıyım. Ha. Uy. Bu sefer Golden Spencer kazandı. Yaşasın. 2-1 öne geçtim. Arkadaşlar şimdi Island'da. Ayda. Bakalım bunu becerebilecek misin? O bir şey beceririm. Tamam şimdi. Arkadaşlar burada aşağı dikkatlice inmemiz lazım. Hayır düştüm. Hadi nereden başlayacağız? Arkadaşlar burada başlayacağız ama dikkat şeklinde burası gelmiş çok zor. Ah, inşallah başaracağım. Lan sen şimdi bittin. Oğlum alsın. Annem olamaz. Arkadaşlar maalesef Arkadaşlar hedefi şurada. Şurada evet. Of ya neyse ama çok güzel. Ve Hulk Sonic umarım inşallah olamaz. Bilmem, bakacağız. Bu Master, bu da Legendary'e karşı oynuyoruz arkadaşlar. Aa şimdi sen bittin oğlum. Benim boyuma baksana. Sen zaten en büyüksün. Evet abi, doğru söylüyorsun. Adam orada, sen geçersen o zaman bitirmiş olur. Tamamdır abicim. Ama öyle ya. Tamam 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 tamam. Of. Kendine aşağı düştü. Neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar yani şu anda ve şu anda Hulk Sonic 1 kazanacak. Gold Super Sonic 1 3 olan kazanacak. Yorumlarda yazın. Hadi bakalım. Hoppala. Annem olamaz. Uy. Son anda yeşil Hulk Sonic sen kazandın. Nasıl? Yaşasın ben kazandım. Ulan olamaz. Bir saniye geçti ya. Of ya. Yaşasın. Arkadaşlar 2-2 oldu. Arkadaşlar şimdi ta şu adaya gideceğiz. Şu adaya gideceğiz. Aa bak şimdi bak bu da bak şimdi. Anne sus. Arkadaşlar şimdi gelip burada bir şey var olabilir galiba. Bu da başlayacağız. Uy, burada zıplama bir gücü kullandı. Oo, 7, tam 7 saniyede bitirdi. 3 olan kazanıyor. Çekişmeli mücadele. Al 6 saniye ne 6 saniye mi? Oha bu çok uzun. Ben hadi sen de başlayacaksın. O da başladı. Tamam. Şimdi 6 saniye sen şimdi bittin. Ben şimdi öcümü alacağım. Hoppa. Uy, 5 590. Arkadaşlar Golden Super Sonic kazandı. Arkadaşlar tabii ki doğru tutanlar bildi. Tutamayanlar da bilemedi. Ulan olamaz. Aldım. Arkadaşlar Golden Super Sonic yani Meister olan kazandı. Tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Golden Super Sonic kazandı. Tebrik ediyoruz. Bitiyoruz. Bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Neyse çok iyi bakın. Gel buraya. Anam olamaz. Tat tat tat. <laughs> Arkadaşlar kavga başladı ve bitiriyoruz. Bu video sonra gelelim. Bay bay. Şu anda kaçış yapıyoruz. Olamaz. Beni buldu. <laughs>